Merhabalar, ben Şef Rüzgar Sünbül. Kurban Bayramı'nın geldiği şu günlerde de çok güzel bir kavurma tarifi vereceğiz. Ama alışılmışın dışında bir tarif. Bugün ben yardımcımla sizlerleyim. Yardımcım kim mi? Uğur Derin Dondurucu. Ben kışın yazlık, yazın kışlık bütün ürünlerimi bunda saklıyorum. Etlerimi genelde Tekirdağ ve Balıkesir bölgesinden tercih ediyorum. Orada donduruyorum. Aylarca donuk kalabiliyorlar. Hiçbir sorun da olmuyor. Farklı lezzetler sunuyoruz. Kavurma demişken bildiğiniz üzere birçok kavurma modeli ve çeşidi var, tarifi var. Ama biz size bize özgü bir tarif hazırladık. Nasıl bize özgü bir tarif hazırladık? Damla sakızlı ve zencefilli bir kavurma yapacağız. Alışılmışın dışında bir tarif. Hem farklı bir aromatik tadı olacak hem de aynı zamanda çok lezzetli bir kurban bayramlarınızda yiyebileceğiniz bir tarif olacak. Evet, şimdi tarifimize başlamak için Uğur Derin Dondurucu'dan etlerimi almam lazım. Ya bakar mısınız? İnanılmaz. O kadar çok malzeme alıyor ki dünyaları alıyor, dünyaları. Şimdi bunu buzdolabında çözdürüyoruz ve damla sakızlı zencefilli kavurmamızı yapmaya başlıyoruz. Tenceremizi ocağımıza koyuyoruz. Herkes genelde öncelikle soğanı kavururlar ama biz soğan önce kavurmayacağız. Önce Tekirdağ ve Balıkesir bölgesinden seçtiğimiz, işte belli dönemlerde, belli ayın belli dönemlerinde Tekirdağ ve Balıkesir'den aldığımız etlerimizi dondurduk ve çözdürdük şu an. Kuzu etimizi öncelikle şöyle, sesi duyuyor musunuz? İşte en sevdiğimiz ses bu. Cos. Aldık. Etimizi burada kavururken hemen birazcık zeytinyağı tercih ediyorum ben. Şöyle birazcık zeytinyağı tercih ediyorum. Farkındaysanız daha soğanımızı koymadık. Çünkü önce etim biraz zeytinyağı ile hafif böyle bir çeksin istiyorum. Böyle çekerken işte bu aşamada da ne yapıyoruz? Arpacık soğanların, bu arada arpacık soğanlarınızı semt pazarlarından ya da marketlerden aldığınız zaman çok rahatlıkla dondurucunuza atıp kullanabilirsiniz. Ben bunları ikiye böleceğim. Çok fazla kullanmak istemiyorum. Yani orta, ortalama yedi veya sekiz tane. Etlerim bir miktar, bir iki tur döndükten sonra soğanlarımı kavurmamın içine atıyorum. Şu an gördüğünüz gibi of. Bu aşamada da şunu mutlaka size göstermek istiyorum. Görüyor musunuz? Damla sakızı, işte bu. Damla sakızımdan ortalama şöyle küçük bir, yani ufak bir parçayı iki üçe böldüm, attım içine. Zaten o e, etimizin hem buharıyla hem de sıcağıyla eriyecek, iyicene farklı bir lezzet katacak. Şöyle.
Bir de tabii bildiğiniz üzere etler aynı zamanda Osmanlı kültürümüzden, yani Osmanlı İmparatorluğu saray mutfağından günümüze kadar kavurmalar, böyle kayısı, incirli, cevizli ürünler gelmekte. Onun için ben ürünüme mutlaka şöyle farklı gene aroma katsın diye ve aynı zamanda da şöyle göstermek istiyorum. Farklı zamanlarda böyle değişik ürünler yemeklerinize çok rahatlıkla kullanabilirsiniz. Niye? Bu hem tarif size özgü olmuş olacak hem de size özgünün dışında çok lezzetli bir tarif olacak. Böyle sekiz on tane de bildiğimiz leblebi atıyorum. Leblebiyi de attıktan sonra kavuruyorum. Tariflerinizi yaparken o kadar uzun uzadıya öyle saatlerce uğraşmanıza gerek yok. Yani on beş dakikada, yirmi dakikada çok rahatlıkla çok farklı lezzetler ve çok farklı tarifler yapabilirsiniz. Ama tabii ürünlerinizi kullanırken de yazın kışlık, kışın yazlık olarak çok rahatlıkla saklayabiliyoruz. Ben e, Uğur Derin Dondurucu'nun yatay modelini kullanıyorum. Bu dolabımızda dondurucu, soğutucu ve saklayıcı, yani üç modu var. üç modunda hem dondurucu olarak kullanabiliyorsunuz, hem saklama modunda kullanabiliyorsunuz, hem de normal dolap şeklinde soğutucu modunda da kullanabiliyorsunuz. Ben genelde o şekilde kullandığım için rahat ediyorum. Bu arada kavurmamız, soğanlarımız artık böyle şey kıvamına, nasıl böyle e, ağdalaşma kıvamına geldi. Son aşaması olarak aslında birazcık zencefil atacağım içine. Şu şekilde. üçe dörde bölüyorum. Çok fazla küçük bölmüyorum. Çünkü onun aynı zamanda sıcağıyla ve yemeğimin buharıyla çok farklı lezzetlere de imza atmış oluyor. Bunları da attıktan sonra son aşamamız olan değirmen karabiber ve değirmen tuz kullanıyorum. Değirmen karabiber kullanmanın aslında bir amacı var. Değirmen karabiber lezzet duygusunu arttırıcı özelliği olduğu için daha keyifli bir lezzet oluyor. Of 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 of. Ben burada size bir şey daha göstermek istiyorum. Şu anda saksı baharatlarında limon kullanacağım. Ama tabii limonu kullanmak zorunda değilsiniz. Ben biraz daha aromatik tat sevdiğim için sizlere limon kullanıyorum. Yani limon yaprağı kullanacağım. Şöyle bir iki tane attıktan sonra o böyle hafif tadını veriyor. Şöyle göstermek istiyorum aslında. Evet, tabii ki kavurmamızı yaptık şimdi. Yaptıktan sonra sunum aşamasına geçeceğiz. Şöyle hemen dedik ya, kavurma, Türk mutfağı hep bizim e, özlediğimiz lezzetler aslında. Şöyle bir tabak tercih ettim. Burada önce Şöyle kavurmamızı koyduktan sonra şöyle limon yaprağımı kullanmak istiyorum. İçinde leblebimiz vardı. Tekrar üzerine birkaç tane leblebi atmak istiyorum. Bu aşamada bir iki tane cevizle şöyle bir tane de kayısı koymak istiyorum üzerine. Şu şekilde. Cevizlerimi ikiye üçe böyle gelişi güzel doğrayabiliyorsunuz. Bir iki tane ve kayısımı doğradıktan sonra çok farklı bir kavurma tarifi. Zencefilli ve damla sakızlı kavurma yaptık. Üzerinde tabii limon yaprakları da var. Aynı zamanda kayısı ve ceviz de kullandık. Hepinize afiyet olsun.
Uğur derin derin dondurur.